Evet, şu anda Eskişehir'in Han ilçesine bağlı Yazılıkaya'dayız. Böyle burası minik bir Kapadokya gibi bir yer böyle. Göreme'ye benziyor, Ürgüp'e benziyor. Şöyle geniş açıdan alayım. Söylenenlere göre şey bu, e, Frigyalılardan kalma. Polatlı tarafındaki Gordion Frigyalıların başkentiyken burası da onların dini merkeziymiş. E, şeylere göre, bazı araştırmacılara göre Kazım Mirşan gibi bunlar eski Türklerden, o, o ön Türklerden kalma şeyler. Yazıları görüyorsunuz. Bizim Orhun alfabemize yani aşırı derecede benziyor. Etrüsk alfabesinin zaten hemen hemen aynısı gibi bir şey. Ben bunu hep fotoğraflardan görüyorum. Böyle bir iki metrelik bir şey zannediyorum. Bu bayağı böyle yirmi metre var herhalde, hemen hemen yirmi yirmi beş metre. Vardır, yirmi yirmi beş metresi vardır. Böyle biraz gezelim bakalım. Aynen böyle minik bir Kapadokya. Şöyle geniş açıdan alacağım. Harika bir şey ya. Yazıları yakın almaya çalışayım. Görebiliyorsunuzdur. Evet, ekranda. Frig alfabesi diyorlar ama bu Etrüsk alfabesine inanılmaz benziyor. Muhtemelen aynı alfabe ya da onun kökeni. Bizim Göktürk alfabesine de çok aşırı derecede benziyor. Şöyle görüyorsunuz harfleri, yazıları. İnanılmaz bir şey. Müthiş bir yer burası. Şu anda tırmanışa geçiyoruz. Önde yürüyen iki şahıs annemle babam oluyor. Sizi ünlü yapacağım. <laughs> Böyle yukarıdan bir acayip bir yere tırmanıyoruz. Ya bildiğin Kapadokya'nın uzantısı gibi sanki, değil mi? Nasıl? Yürünür ya.
Kapadokya'nın on bin sene sonrası bu.
Aynen. Böyle çok dar bir yerden geçiyoruz.
Yani burası.
Ben herhalde yan yan geçeceğim buradan. Benim omuzlar buradan girmez. <laughs>
Ay ben kayıyorum.
E şu geçişi tamamlayayım, öyle çekeyim videoyu, en iyisi kapatayım da. Evet, şu anda Yazılıkaya'da çıkmaz sokak gibi bir yere geldim. Buradan gitmek mümkün değil. Yani genişliği otuz kırk santim var yok. Yani sıkışır kalırım ben orada. Şöyle yukarıları çekeyim. İlginç kaya yapıları var. Böyle delik deşik. Yukarıya doğru da var. Böyle bir yer. Geldiğim yer burası. Aşağılar yerler kayıyor biraz ama hafif tırmana mırmana geldim. Evet, inişe geçiyorum. Evet. Dar bir yerden iniyorum şimdi aşağıya doğru. Kaya kaya.
Epey dar, tek elimle tabii kamerayı tutup inmek biraz zorluyor tabii. Yandan geçmek lazım. Evet. Bunlar burası. Evet, bir oyuk bir yer buldum. Girdim içeri, uzaktan baktım, yazılar gördüm. Gelince tabii şoka uğradım. Günümüzden bazı gerizekalılar bu tarihi esere zarar vermişler. Necati yazmış, bir Doğan diye bir şey kazmış. Özlem diye bir şey kazmış. İsimlerini kazmışlar aptal aptal. Yani insanımız gerçekten acayip. Burada elle oyma bir yer galiba. Kemer şeklinde bir yapı yapmışlar. Evet, aşağıda böyle küçük küçük mağaralar varmış. Orayı görmeye gidiyorum. Etrafımız böyle Kapadokya'nın e, minik bir versiyonu gibi. Çevremizde şeyler var. Yanardağ kalıntılarına benzettim böyle sanki dört beş tane. Yani çok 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 eski devirlerde patlamış. Ondan sonra herhalde granit kayalar diklemesini, hani Arizona'daki gibi, Colorado'daki gibi daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ona benzeyen yapılar var idi. Şöyle bir gidelim bakalım. Görüyorsunuz. Ee, peri bacalarına benzer doğal oluşumlar. Eskişehir'in tam ortasında. Yazı var, bir tabela var. Bakalım ne yazıyormuş burada. Yazıyı görüyorsunuz. Sarnıç. Orijinalinde güvenli bir şekilde su alımını sağlamak için üstü tonoz şeklinde kapalıdır. Tonoz ve kaya basamakları dış etkenlerden dolayı aşılmıştır. Yerleşmenin bulunduğu üst platodan inen suların depolandığı sarnıç, alt terasta halen kullanılan kırık suyu, şifalı Kibele pınarını beslemektedir. Sarnıçları görelim. Biri bu galiba. Aşağılara doğru iniyor diklemesine. Buradan inmek mümkün değil ama eskiden merdivenmiş. Zamanla aşılmış. Yani karşı taraf baştan aşağı merdiven imiş bir zamanlar. Doğal şartlarla falan aşılmış. Tam böyle aşağı yuvarlanmalık bir yer olmuş. Şimdi şurada da bir sarnıç. Buralara su depolarlarmış eskiden insanlar. Şöyle çevreye çekeceğim. Bildiğin peri bacaları ya. Burada çok güzel bir yapı buldum. Tabelayı göstereyim size. Bitmemiş anıt. Mimari elemanların boyutlarındaki orantısızlık anıtın planlandığı gibi bitirilemeden bırakıldığını gösterir. Bitmemiş anıt adı verilmiş bu yüzden. Batıya doğru bakıyormuş.
Anıtın iki metre altında solda küçük bir kaya anıt, sağda da kaya sunağı vardır. Hadi gidelim bakalım. Evet, batıya doğru bakan bitmemiş anıtın tam dibindeyiz şu anda. Şu anda e, sarnıçlar dedikleri bölgedeyiz. Böyle irili ufaklı su sarnıçları var. Buradan merdiven iniyor. Merdivenin sonu karanlık. Şöyle uçurumdan uçmadan bakalım. Bakıyorum bakıyorum. Buradan böyle iniyor. Şu an yükseklik fobim tavan yapmış halde. Sarnıcın önüne geldik. Buradan da daracık bir merdiven iniyor ama aşağıya yemez yani. Kayaları oymuşlar eski insanlar. Tabi zaman bol, internet yok, trafik yok. Acayip acayip siyasetçiler, gündem yok. Ne yapalım? Kayaları oyalım. Zaman bolmuş yani, öyleymiş. Yapacak bir şey yok ki. Ya kaya oyacaksın ya aslan kaplan bilmem ne avlayacaksın. Eski adamlar hakikaten çılgınmış. Burada böyle iniyor. Aşağıyı görebiliyorum. Yok, göremiyorum. Bu gidiyor. Bayağı gidiyor artık nereye kadar gidiyorsa. Evet, şu anda geri dönüş yolundayız. Bitmemiş anıtı görüyorsunuz tam karşımızda. Herhalde bir iki üç kilometre de belki en az üç kilometre yürümüşüzdür. Tekrar edeyim. Eskişehir'in Han ilçesine bağlı Yazılıkaya köyü burası. Yolunuz düşerse buralara mutlaka görün. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere.